Bugün çocuğunuz için geleceğe bir yatırım yapmaya ne dersiniz? Oyuncaklar elbet eskiyor, kıyafetler küçülüyor ama finansal birikimler zamanla değerleniyor. Birçok ebeveyn çocuğu için bir kumbara alır ya da bir banka hesabı açar ama enflasyon karşısında paranın değeri eriyor. İşte tam bu noktada devreye borsa yatırımları giriyor. Borsa uzun vade birikimlerin reel değerini koruyabileceğiniz, hatta artırabileceğiniz en güçlü araçlardan bir tanesidir. Yani şimdiki düşüşe aldanmayın. Bazı hisselerin bir 10 yıl önceki fiyatlarına baksaydınız şu an koşa koşa borsa hesabı açmaya giderdiniz. Henüz 18 yaşından küçük çocuğunuz varsa onun adına veli olarak borsa hesabı açabilirsiniz. Bu işlem aracı kurumlar ya da bankalar aracılığıyla yapılabiliyor. Peki neye yatırım yapmalı? Riskten kaçınmak için genelde temettü hisseleri ve yatırım fonları tercih edilir. Hedef 18 yaşına geldiğinde iyi bir birikime ulaşmak. Yani bu yüzden kısa vadede çok kazanmak gibi bir şey olmadığı için uzun vadede sağlam getirisi, yani belki az az ama sağlam bir şekilde ilerleyen güçlü işte BIST 30 firmaları, temettü hisseleri gibi firmalara yatırım yapmak gerekiyor. Mesela şu an işte basit bir hesap yapalım sizinle. Ayda 1000 TL'yi koymaya başlasanız ve her yıl %10 artırarak bu şekilde devam etseniz, işte mesela şu anda 1000 TL, bir yıl sonra her ay işte %10 artırdım 1100, sonraki yıl her ay 1200 TL gibi bu şekilde yatırırsak 18 yıl sonunda çok iyi paralara ulaşabilirsiniz. Yılda sadece %10 bile getiri alsanız yine bu para çok fazla katlanır. Çünkü bileşik getirinin gücüyle çok ciddi rakamlara ulaşır. Hiç hesaplamakla uğraşmayın arkadaşlar. Ben bunu hesapladım. Yıllık %10 artışla para biriktiriyoruz ve yılda sadece %10 kazanıyoruz az önce söylediğim gibi. İlk yıl 1000 TL, ikinci yıl 1100 TL, üçüncü yıl 1210 TL, bu şekilde aylık tutarımızı yükselttim. Ve bir çocuk 18, yeni doğan bir çocuk bu şekilde başladığımızda 18 yaşına geldiğinde 1.133.885 TL para biriktirmiş oluyor. Bir de bunun temettü hissesi olduğunu varsayarsak arada gelecek temettülerle birlikte işte çocuk 18 yaşına geldiğinde üniversiteye başlarken 1 milyon 300 bin, 1 milyon 500 bin gibi rakamlara ulaşacaktır. Ki yılda %10 borsa için çok kolay bir oran. Şu andaki düşüşlere dediğim gibi çok fazla aldanmayın. Bunu ortalamaya baktığınızda yılda %10'dan çok daha fazla kazanabilirsiniz. Yani bu karlar çok daha iyi olabilir. Bu 1.300, 1.500 dediğimiz rakamlar 2 milyona doğru devam edebilir. Hele de böyle hisselerin bu kadar düşük, dipte olduğu bir dönemde bu işe başlamak için bence harika bir zaman gibi görünüyor. Bu sistem çocuğunuzun geleceğini güvenceye alır hem de finansal okuryazarlık kültürünü küçük yaşta kazandırır. Çocuğunuz biraz büyüyüp anlayabilir yaşa gelince çocuğunuzla birlikte borsa hesabını takip edin. Ona şirketleri grafik okumayı, sabretmeyi öğretin. Bu gelecek ona sadece para değil, vizyonu da kazandırır. Mesela çocuk diyelim 5-6 yaşında, tabii ki bilmiyor. Onun haberi yokken para biriktirmeye, onun adına yatırım yapmaya devam edin. Ama diyelim çocuk artık 10 yaşına, 12 yaşına geldi ve bunun kafası artık alıyor böyle şeyleri. Çocuğuna diyeceksin ki bak sen bebekliğinden beri sana bu şekilde yatırım yapıyorum, param birikiyor.
İşte şu şirkete ortaksın sen mesela ve sürekli buna devam edeceğim senin adına yatırım yapmaya. 18 yaşına geldiğinde işte mesela ne bileyim üniversiteye ne harcayacağız ya da işte sen kendine araba alabilirsin vesaire. Çocuğa da bir motivasyon yapıp bu şekilde yatırımcılığa teşvik edebiliriz. Oyuncaklar geçici, bilgi ve yatırım kalıcıdır. Bugün küçük bir adım atarak çocuğunuzun yarını büyütün. Tabii ki oyuncak oynayarak çocukluğunu yaşayacak ama birikim yapma kültürünü de öğrenmesi gerekiyor. Videoyu faydalı bulursanız yorum yapıp abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.